Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'de oynuyoruz. Bu arada <laughs> arkadaşlar içeriden sesler geliyor. Neden? Çünkü babaannem bugün bizim evimize geldi de yani ondan dolayı ses geliyor olabilir. Ama ben yine de PKX'de videosu çekmek istedim bugün sizler için. Bu arada bebek kostümleri gelmiş. Ben bebek kostümlerini almak istiyorum. Nedeni ise televizyon evinde almak istemem. Ama televizyon evini almam için daha 100 elmas biriktirmem gerekiyor. Ama bir tane beğendiğim bir bebek kostümü de 50 elmas yani. Şu an benim de tam 58 elmasım vardı. Ne yapayım ben şimdi? Ne yapayım ben? İstediğim kostümü almak istiyorum ama almak istediğim bir ev var. Onun için de biriktiriyorum. Ne yapayım ben şimdi? İşte onu mu alayım, onu mu alayım, onu mu alayım, onu mu alayım, neyi alayım? Yeni bebek kostümleri vardı. Ben gittim almadım ya. Neyse artık almayacağız. Olsa olsa şu bir tane ayıcığı alırım arkadaşlar. Bu ne, tatlı parkur paketi. Bu ne? Tatlı parkur. Ben de bebeğim zaten şu an. Çeşitli çıkartmalar açıldı. Ne açılmış? Bir sürü çıkartma açıldı. <laughs> Bakalım mı kaç tane çıkartma açıldığına. Kaç tane çıkartma? Of, 3 tane çıkartma açılmış. Sertifikalı kovboy. Evet, ne yapayım ben şimdi? Bir tane daha var. Onu da açıyorum. İki tane de güncelleme. Ay, yeni yılın kutusu olsun. Tamam. Aşk <laughs> sezonu. Evet. Daha sonra. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte kombinimi yapacağız ve bugün oyunda şu an bildiğimiz hiç kimse yok yani. O kadar çok az kişi var ki şu an oyunda. Neyse, biz hemen kombinimi yapmaya geçelim. Kombin yapacağız. Baştan kombin yapacağız. Ben ten rengimi şöyle mi yapayım, beyaz mı yapayım? <laughs> Vallahi anlamadım. Böyle beyaz bir kombin yapacağım. Bence güzel oldu. Bebek olmayı bırakalım bir. Düzgün olalım. Evet. Oldu. Şimdi yüzümü yapacağım. Yüzüm böyle kalsın. Tamam. Kostüm giymeyeceğim. Saçım nasıl olsun? Saçım böyle mi kalsın? Ne yapalım? Saçım nasıl olsun? Böyle yapalım. Evet, böyle yapalım bence. Böyle olsun. Üstüm nasıl olsun sizce? Arkadaşlar üstüm nasıl olsun ya? Ben bunu çok sevdim. Ne yapayım? Üstüme ne giyeyim? Ne giyeyim sizce?
Bunu mu giysem? Bunu giyeceğim ya. Kostüm giymeyeceğim dedim. Kostüm giydim ama bir şey olmaz artık. Şöyle bir şey giysem olur mu? Böyle mi giyeceğim illa çünkü? Böyle bir şey de varmış. Bunu mu giyeyim acaba? Bunu mu giyeyim? Bu olsun ya. Şapka olarak bunu takacağım. Bunu çok almak istiyordum ve sonunda almayı başardım. Şükürler olsun. Bunu böyle takmayacağım. Tamam, kulaklık takmayacağım. Eldiven takacağım tabii ki de. Eldivenim bu eldiven mi olsun? Yoksa şu mu? Eldiven de takmayacağım. Ayakkabı olarak ne seçsem diye düşünüyorum. Bunu mu seçsem acaba? Sizce bunu mu seçeyim? Yok, bunu seçmeyeceğim. Bunu seçeceğim arkadaşlar. Bence güzel oldu. Gözlük de seçeceğim çünkü zaten ben artık gerçek hayatta da gözlük takıyorum. Takabilirim yani. Maskemi çıkartacağım. Onun yerine bunu takacağım. Takabilir miyim acaba bunu? Tamam, takayım. Arkamda bir şey yoktu. Arkama ben şunu yine taktım gördüğünüz gibi ve bu kıyafeti kaydedeceğim. Neye kaydedeceğim acaba? Şuna kaydedeceğim. Ondan daha güzel yaptım da ondan. Evet, bununla yer değiştirdik arkadaşlar. Ve kombinimizi yapmış bulunmaktayız ve hiç para harcamadan yaptık. Hem 4 dakika oldu. Arkadaşlarım oyuna mı diye bakacağım. Uzun zamandır arkadaşlarım oyuna girmiyor ya. Ben nelerini anlamıyorum. Evet. Uyuyor neyse. Arkadaşlar şimdi biz ne yapacağız? Ne yapalım? Aa, bir şey diyebilir miyim? Fark ettiniz mi? Fark ettiniz mi? Etraf bayağı bayağı bir değişmiş. Niye bir tek ben bunu fark ettim ki ya? Etraf bayağı bir değişmiş. Buralar hep sarı olmuş. Buralar eskiden yeşildi. Ben öyle hatırlıyorum. Robotumuz eski sarı haline dönmüş. Öyle olmuş. Buradaki ağaç sarı olmuş. Niye her şey böyle? Bir de burada da bir sarı bir şey var ya. Bunlar niye hep değişmiş? Ay ay Allah'ım yarabbim. Ha, çok sevimli bebek kostümleri gelmiş. Ayıcığı alamam ben yani. Ayıcığı alamam yani. Ayıcığı almayacağım. Ana bakar mısınız? Yeni şeyler gelmiş. Görmüyordum. Özel kıyafet mi? Üst düzey admin.
5 niye olmuş ki? Niye 5 olmuş? Anlamadım ya hiçbir şey. Neyse yine anladım. Anladım. Ya bebek eşyalarına bakın ya. 5000 lira bu ya. Bende emzik var. Hepsi var bende. Mesela bunu almak istiyorum. 50 elmas ama çok elmasım kalmayacak. Ne yapayım ben öyle? Aa, bebek mobilyaları alacağım ben. Bebek mobilyaları alacağım. Evet. Bebek mobilyası alacağım. Arkadaşlar bebek mobilyaları alacağım. Evet, bebek mobilyaları alıyorum. Bu videonun konusu bebek mobilyaları almamdı arkadaşlar. Öyle yapacağım. 21'den 80'i çıkar, 8000 çıkarsak bu ne olur acaba? Ya 13.000 liram kalıyor ama. Ne yapayım ben şimdi? Alayım mı? Alıyorum. Bebek mi? Ay, çıldıracağım. Çıldıracağım. Böyle bir şey de var ama 6000 lira bu da. Onu da alamam canım, bir zahmet almayayım. Bebekler için her şey burada ya. Tamam bir çıkalım. Belki bak evet yeni bir şey gördüğünüz gibi. Yo, bunları alma şansım hiç yok. Bunları alma şansım hiçbir şekilde yok. Bunları alma şansı. Bunları alma şansım hiçbir şekilde kalmadı. Uçan balon paketi. Ya bunlar bile 100 elmas olmuş ya. Bu ne ya? Kesin bu da 100 elmastır. Ha 120 olmuş hatta, daha pahalı. Gördünüz mü? Bu ne? Yine çılgın bisikletçiler gelmiş. Tamam yine mi 120 ya? Niye bu kadar pahalılar ya? Ben kırmızı mı alsam bunu mu alsam? Bunu alacağım tabii. Bunu almak. Aa 25. Tamam birini alabiliyoruz ama almayacağım onu da tabii ki de. Biriktireceğim. Ben işte bak ben bunları gördüm, almak istedim ama almayacağım. Almayacağım. Anladınız mı? Almayacağım. Tamam. Gerilere gidiyoruz. Bebek paketinden onu alacağım. 13.000 liram kalsa bile alacağım. 13.000 liram kalsa bile alacağım yani. 50 almaz ya ama ben bunları ne yapayım şimdi? Of ya çok tatlılar ama. Ne yapacağım şimdi bak bak bunun kıyafetleri çok tatlı değil mi? Ve emzik de veriyorlar işte. Tam ayıcığı almayacağım da onu almak istiyorum ama çok az elmasım kalıyor. Ne yapayım ben? Bunu alacağım. Alıyorum. Alıyorum, hazır mısınız? Alıyorum. Al. Aldım. Gitti 8.000 lira gitti ya. Neyse. O.
Çok güzeller. Mama sandalyesi, inanmıyorum. İlk defa bende bunlar var. Şu ay bir daha alıyorum aman. Hayır, almayacağım onu da. Acaba şu 50'yi alsam mı? Arkadaşlar ben bunu da alacağım sanırım. Artık çıldıracağım yoksa çünkü şunlar var. Bu 5000 lira ya. Bekleyin bekleyin. Şöyle bir plan kurdum. Daha ucuz alacağım. Hazır mısınız? Daha ucuz alacağım. Baby School'dan daha ucuz alacağım. Çünkü Baby School'da daha ucuz bunlar tek tek. 3000 liraya alıyorum yani. Orada 5000 lira. Niye? Niye yani? Diğerleri bende var. İlla 5000 lira ödemek zorunda mıyım? 3000 lira öderim. Geçerim yani. Neyse. Bu arada arkadaşlar bir gün boyunca bebek olma challenge'ımız da var. Mesela arkadaşlar Aslen'i biliyorsunuz değil mi? Aslen de artık PKX'de oynuyor. Mesela ben bebek olurum. O çocuk olur. Nasıl fikir ama? Nasıl olur? Ya pardon, o yetişkin olur, ben çocuk olurum. Yani bebek olurum. O bebek olur, ben yetişkin olurum. Onlar için evde tasarlayabiliriz. Özel bir bölüm yapabiliriz yani. Ama hala girmedi bu ya. Çok uzun sürüyor ya. Bu arada arkadaşlar ben sizleri çok özledim. Sizleri çok seviyorum. Uzun zamandır video atmadığım için özür dilerim. Deprem için üzülüyoruz. Ne yapalım? Evet, devam ediyorum. Şu an videonun çok uzun olmaması için konuşuyorum. Konuşursam daha güzel olur. Ve girdik galiba, evet. İlk başta zaten bunları veriyor arkadaşlar. Bebek arabasını alamam yani. İki elmas eksik. Bunlar bende var. Emekleme şeyi var bende. Bakın burada 1000 liraya tut ve ısır alacağım. Aldım. Şunu da alacağım. Aldım. Yengeci alacağım. İkinci bir emzik daha varmış. Tamam, hadi ikinci emziği de alayım. Hadi ikinci emziği de aldım. 4000 lira ödedim hadi. Hadi bakalım, sizler için 4000 lira ödedim. Bunları tabii ki de çıkartacağım arkadaşlar. Yani çıkaracağım bunları şimdi. Yani şimdi kombinimi bozdu mesela şu an. Mesela onlara şu an 4000 lira ödedim ve şu an 9000 liram kaldı. Normalde 5000 lira ödeyecektim.
Gördünüz mü? İki farklı renkte emziğimiz oldu. Evet. Arkadaşlar. Yani sizler için aldım. Sizler için aldım yani. Gördüğünüz gibi burada da Baby School'u tanıtayım ben size. Baby School kim yapmışsa harika yapmış. Okul kıyafeti burada ne alaka acaba? Merak ediyorum. Burada çok güzel yerler var. Burada ben pamuk şekerleri biriktirsem olur mu? Ben de pamuk şeker makinesi yok da. Yani ben de... Aa! Havuç şeyini gördünüz mü? Bu ne? Havuç mu veriyor? Ay ne güzel. Havuç veriyor bize. Alalım. Bunlardan birkaç tane alacağım da. Alıyorum yani birkaç tane. Burada da aşçı kıyafeti varmış. Evet, geziniyorum. Biraz gezindikten sonra tabii ki de size bay bay edeceğim. Ha, bu bebek tuvaleti mi? Ben mi yanlış gördüm? Yok, bebek tuvaleti değil de. Hani biz az önce bebek tuvaletinde almıştık ya. Hani. Burada evet işte bakın. Evet, aa banyo şeyi mi? <laughs> Ben bindim. Banyo şeyiymiş, bilmiyordum. Ne güzeller. Bunlar da yeni gelmiş. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim, çok güzeller ya. Niye bunlar bende yok ya? Niye bende bunlar yok ya? Niye bende yok bunlar ya? Çıldıracağım. Ben buraya daha önceden girdim. Ondan dolayı biliyorum tabii. Evet, 9000 liram kaldı sayenizde. 21 bin liraydı aslında. Tamam, çıkalım buradan. Çıkalım şimdi. Evimize gideceğiz çünkü evimizde eşyalar nerede bir benim bir göz atmam gerekiyor. Eğer eşyaları bulamazsam yani eşyaları evime koyamam da ondan korkuyorum. Eşyaları eğer vermemişlerse boşuna 8000 liram gitmişse ne olacak? Hani ne olacak? Ne olacak? Hı? Ne olacak? Şöyle bir bölüm de yapabiliriz arkadaşlar. İkimiz de bebek olabiliriz Aslan'la birlikte. Ondan dolayı iki beşik var. Ama arkadaşlar Meral PKX'de oynuyorsa Meral'le de oynayabiliriz PKX'de. Adayla da bebek vlog çekebiliriz. Nasıl isterseniz arkadaşlar. Yorumlara yazamıyorsunuz ama belki ben şey yaparım. Bu evime düzenleyeceğim ben bebek eşyaları olarak arkadaşlar. Neden? Çünkü başka evimi boşaltmak istemiyorum. Yani anladınız mı demek istediğimi? Evimi boşaltmak istemiyorum. Ya laboratuvar evimi boşaltacağım. Ya bu evimi boşaltacağım. Gördüğünüz gibi. Burada <laughs> bebek yataklarını koydum. Görev tamamlanmış. Bari paramı alayım.
Evet, bir mobilya al. Eğer bebek arabası da alabilirim arkadaşlar. Sıfır elmasım olur mu? 3 mu? 60 tane elmasım oldu. Bebek arabası alsam olur mu? Olur mu? Tamam, olmaz tabii ki de, almayacağım. Çünkü ona ben kendim binmiyorum, anladınız mı? Kendim bilmiyorum ben ona. Kendim bilmiyorum. Anladınız mı? Bebek biniyor ona. Beni kullanacağım bir şey değil yani. Şimdi eşyalarımıza bakalım. Eşyalarımız var mı? İlk şuraya gireceğim ben. Bebek şeyleri var mı burada? Bebek şeyleri varsa Peter Toys ne ya? Peter Toys diye bir güncelleme. Evet, Peter Toys. Yeni eşyalarımız. Evet. Ama başka benim Peter Toys'tan da var. He, onlar herhalde buraya konuldu. Yatak var mı? Yatak. Evet, yatak. Evet. Evet. Gördünüz mü? Arkadaşlar, bir çılgınlık yapacağım. Ve şu bebek eşyalarından alacağım. Ama hala bakınıyorum başka yerlerde bebek eşyaları var mı diye. Bence bebek eşyaları başka kalmadı ama. Umarım da kalmamıştır, yoksa param bitecek. Banyo eşyalarından da bebek eşyası var zaten bizde. Ay harikalar Allah'ım. Allah'ım harika. Mutfak eşyalarından yok, aynen. Süslemelerde var mı? Bebek eşyası. Var. Umarım olsun ya. Fazla eşya fazla para yani. Fazla para harcadım yani. Evet. Bir tane var. O da halı. Gide gide halı mı? Gide gide halı mı var yani? Tamam, halıyı alıyorum. Tamam, halıyı alacağım. Halıyı alıyorum arkadaşlar. Halı 1000 lira. Ne güzel işte. İnşallah. Ya, kupa ne alaka ya? Kupa ne alaka? Keşke hayat da bu kadar pahalı olmasaydı da yani. Keşke hayatta böyle pahalı olmasa daha mantıklı olurdu. Çok güzel. Aldım ama buraya koymayacağım. Çıkartacağım. Evet, çıkart çıkart çıkart. Bunu da çıkart. Tamam, bir tane de halı aldık bebek eşyası olarak. Başka varsa alacağım da yine. Masa, masa. Var mı masa? Evet, bebek mama, masa, mama diyorum ya. Masamız var. Gördüğünüz gibi bütün bebek eşyalarını aldık. Bizim gereken şeyler yataklar ve yatakların ikisini de alınca bütün param bitiyor.
Alacağım artık bunları. Aldım. Hadi 4000 liraya aldım. Bütün bebek eşyalarını sizler için aldım arkadaşlar. Bunu da buradan çıkartıyorum. Paramı bitirdim. Artık ev alma umudumuz kalmadı herhalde artık. Ev almayacağız. Bunu da alıyorum. Aldım artık. Bütün param bitti değil mi? Ana 1000 liram kaldı. 1000 lirama bir şey alayım mı acaba? Alsam mı 1000 liraya? Bu arada yeni bizim elimize aldığımız bebek eşyalarına da bakalım. Sonra hemen bay bay edelim yoksa. Ana! Anam her yerde. Her yerdeler. Aa! Çok güzel. Çok güzel. Bebekken sarılırız biz buna. Tamam, 1000 lira verdiğim iyi olmuş. Bu ne? Dişlerimiz kaşınınca mı? Evet, dişler kaşınınca da çıngırak. Bir şey diyeceğim bunun... Evet, bence güzel oldu. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı asla unutmayın arkadaşlar. Bugün bütün paramı bitirdim neredeyse ve bütün bebek eşyalarını aldım sizler için. Onun için görüşmek üzere diyorum. Videomuza like atmayı, abone olmayı ve videolarımızı paylaşmayı asla unutmayın. Görüşmek üzere.